Türkiye'de yapılan nüfus sayımlarında aşağıdakilerden hangisiyle ilgili bilgi edinilmesi amaçlanmaz? Nüfusun yaş gruplarına göre dağılışı amaçlardan birisidir. Çünkü baktığımızda genç nüfusu fazla, yaşlı nüfus mu? Buna göre baktığımızda yatırımların yine yapılması söz konusu olacaktır. Ona göre bir planlama söz konusu olacaktır. Nüfusun etnik kökenlere göre dağılımı bir kriter olmaz. Biz bunu nüfus sayımlarıyla amaçlamıyoruz. Bunu dikkate almıyoruz. Nüfusun cinsiyet özellikleri yine önemli. Kırsal alanda yaşayan, kentsel alanda yaşayan nüfus yine bu sayımların özellikle bilgi edinilmesi kısmında dikkate alınabilir. Toplam nüfus içerisindeki okur yazar oranı yine bir kriter. Ki bunun dışında sektörel dağılım yine bir kriter. O yüzden burada etnik kökenleri dikkate almadık. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye'nin nüfus piramidinin gittikçe geniş tabanlı piramitten dar tabanlı piramide doğru dönüşmesi aşağıdakilerden hangisini göstermektedir? Ki alt tarafın daralması doğum oranlarının azaldığını bize gösterir. Doğum oranlarının azaldığı ülkelerde genç nüfus oranı azalmakta, yaşlı nüfus oranı artış göstermektedir. Ve orada özellik olarak baktığımızda bu durum sürdüğünde üste doğru, yani üst yaş gruplarına doğru genişleme ve gelişmiş ülkelerin piramidine doğru bir dönüş gerçekleşmektedir. O yüzden burada doğum oranlarının azalması o piramitlerde alt tarafın daralmasına sebep olmaktadır. O yüzden de B şıkkını doğru cevap olarak aldık. Son yıllarda yapılan adrese dayalı nüfus kayıt sistemi verilerine göre kentlerdeki nüfusun kır nüfusundan oldukça fazla olduğu görülmektedir. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Birinci öncülümüzde kentlerde bebek ölüm oranları fazladır denmiş ki ben yukarıdaki durumdan buna ulaşamam. Bir, bir başka bilgiye göre, tabii bunun dışındaki bilgiye göre kentlerde bebek, bebek ölüm oranları daha az. Çünkü sağlık hizmetleri gelişmiş ve oradaki baktığımızda özellikle birçok imkan söz konusu olmakta. İki, kentlerde iş olanakları daha fazla olduğu için özellikle kentsel nüfus daha fazlayken kırsal nüfus daha az olabiliyor. Yukarıdaki durumdan yine ben buna ulaşabilirim. üç. Kırsal alanlarda tarımdan elde edilen verim giderek artmaktadır diyor ki kırsal kesimde tarım ya da buna benzer bir durumdan bahsedilmemiş. O yüzden yalnız ikiye ulaştık. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye'de nüfusun eğitim durumuyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Okuma yazma bilen nüfus oranı yüzde doksandan fazladır ki yüzde doksan altılarda bir oran var. Üniversite mezunu oranı giderek artmaktadır. Ki doğru, bu da doğru bilgilerden birisi.
altmış yaş üzerindeki nüfusta okur yazar oranı yüzde yüz değil. Ki hatta alt gruplarda daha fazla olabilmekte. Çünkü daha önceden işte büyüklerimiz okuma yazma bilmeyenler arasında yer alan kısımda oran biraz daha fazla. Okuma yazma bilmeyenler için de kadınlar erkeklerden daha fazla ki erkeklerde okuma yazma oranı daha yüksek. İlköğretim mezunu oranı lise mezunu oranından fazla ki, e, genelde birinci sıralarda karşımıza çıkıyor. O yüzden burada doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Aşağıdaki grafikte iki bin on beş yılındaki Türkiye nüfusunun yaş gruplarına ve cinsiyete göre dağılımları gösterilmiştir. Buna göre genç nüfus, yaşlı nüfus, çalışma çağındaki nüfus ve bebeklik çağının tanımları verilirse yukarıdaki grafikten aşağıdakilerden hangisiyle ilgili yaklaşık olarak bilgi edinilemez? Türkiye'nin toplam nüfus sayısı ki bütün yaş gruplarında olan kadın ve erkek nüfusu toplarsam ben toplam nüfus sayısını bulabilirim. Yani sıfır dört yaş grubu işte dört nokta bir yaklaşık olarak tabii, e, tam anlamıyla ölçek olmadığı için yaklaşık bir değer çıkartabilirim. Genç nüfusun toplam nüfusa oranı çıkartabilirim. Çünkü sıfır on dört ile genel nüfusu bulduğum için oradan bir oranlama yapabilirim. Çalışma çağındaki nüfusun ortalama gelir miktarı. Yani ben buradan gelirle ilgili, e, bir, e, çıkarımda bulunamam. Yaklaşık olarak da söyleyemem. Toplam nüfus içerisindeki bebeklik çağındaki nüfus oranı ki bebeklik çağındaki nüfusu bunlara bakarak, yani altı yaş grubu sıfır dört mesela, ona bakarak bulabilirim. Yaşlı nüfus toplam sayısı altmış beş yaş üstü nüfusu dikkate aldığımda yine toplarsam ben bunu bulabilirim. O yüzden C şıkkı doğru cevabımız oldu. Çalışma çağındaki nüfus dilimi içinde bulunan ve belli bir işi olan nüfusa çalışan nüfus ya da aktif nüfus denir. Çalışan nüfusun birincil, ikincil ya da üçüncül faaliyet, ekonomik faaliyet kollarına dağılımı ülkelere göre farklılık gösterebilmektedir. Buna göre Türkiye'de çalışan nüfusun sektörel dağılımı aşağıdakilerden hangisine benzemektedir? Ki Türkiye'de baktığımızda özellikle hizmet sektöründe çalışanların oranı yüzde elliden biraz daha fazla çıkabiliyor. Bunun yanında dikkate aldığımızda ikinci olarak sanayi, üçüncü olarak tarım, hayvancılık gibi sektörleri dikkate alıyoruz. Sıralama bu. Ki burada birincil dediğimiz tarım, hayvancılık, ormancılık, ikincil dediğimiz sanayi, üçüncül dediğimiz hizmet. Ki Türkiye'de üçüncül yani hizmet sektörü yüzde elli ve daha fazlası bir orana sahip olabilir dedik. Bunun yanında ikincil olan sanayi ikinci sırada geliyor ve en son tarım, yani E'dekine benzer bir, e, grafik söz konusu olacaktır. Doğru cevabımız da bu nedenle E şıkkı oldu.
Serdar coğrafya dersinde iki bin on beş verilerine göre Türkiye'de nüfus yapısı ile ilgili aşağıdaki şemayı çizmiştir. Buna göre Serdar'ın şemasında aşağıdakilerden hangisiyle ilgili bir yanlışlık vardır? Yaş kısmında altmış beş yaş üstü insan sayısı artıyor ki doğru bir bilgi, Türkiye nüfusu yaşlanıyor. Cinsiyet, erkek nüfus kadın nüfustan fazla, çok az bir fark da olsa erkek nüfus daha fazla, bu da doğru. Eğitim, üniversite mezunu oranı giderek artmakta, doğru bir bilgi. Çalışanların dağılımı, çalışanların yüzde yirmisi hizmet sektöründe değil ki yüzde elliden fazlası hizmet sektöründe, bu yanlış olmuş. Kentsel nüfus kırsal nüfustan daha fazla, yüzde doksan üçe yüzde yedi. Yani burada çalışanların dağılımı yanlışlık yapılan kısımdır. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye'de nüfusun yapısal özellikleri hakkında sunum hazırlayan bir öğrencinin aşağıdakilerden hangisi üzerinde detaylı bir şekilde bilgi vermiş olması beklenmez? Çalışan insanların ekonomik faaliyet kollarına göre dağılımı, yani hizmet, sanayi, tarım, hayvancılık gibi sektörlere dağılımı yapısal özellikler arasında önemli bir noktadır. Ülkedeki kadın ve erkeklerin yaşlarına ve cinsiyetlerine göre oranı yine yaş ve cinsiyet yapısı Türkiye'nin yapısal özellikleri arasında dikkate alınır. Kırsal alanlarda insanların konut yapımında kullandığı malzemelerin cinsi bu yapısal özelliklerden birisi değildir. Bu kırsal kesimdeki yapı malzemeleriyle oradaki doğal çevre şartları, ekonomik, e, özellikle alım gücü bu anlamda e, bir kriter olabiliyor ama yapısal özellik değil. İnsanların kırsal alanlardaki ve şehirlerdeki oranı, kır ve kent yerleşmeleri yine yapısal bir özellik. Lise ve üniversite mezunu insanların oransal dağılımı, okuma yazma oranları, mezun gruplar yine yapısal bir özelliktir. O yüzden C şıkkı burada doğru cevabımız oldu. Ülkemizde bin dokuz yüz seksen yılında ortanca yaş on dokuz iken iki bin on yedi yılında otuz bir nokta yedi, iki bin yirmi yılında da otuz iki nokta yedi olmuştur. Yalnızca bu bilgilerden yola çıkarak çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Türkiye nüfusu ülke geneline daha dengeli şekilde dağılmaya başlamıştır. Ki ben ortanca yaştan bunu bulamam. Çünkü ortanca yaşı bulmak için o ülkedeki daha genç ve daha yaşlı olan grubun ortalamasını alıyorum ve bu nedenle dağılım hakkında bir yorum yapamıyorum. Çocuk bağımlı nüfus oranında artış meydana gelmiştir. Ki yaşlı nüfus artıyorsa yaşlı nüfus oranında, yaşlı nüfus bağımlı kısmında daha fazla olmaya başlıyor demektir. Çocuk bağımlı nüfus oranındaki artışı ben buradan yorumlayamam. Ülke nüfusu giderek yaşlanmıştır. Ortanca yaşın artması nüfusun yaşlanması anlamına geliyor. Çünkü yaşlandıkça bu ortanca yaş üst gruplara doğru ya da daha artış eğiliminde oluyor. Doğru bilgi. bin dokuz yüz seksen yılında ülke nüfusunun yüzde yirmiye yakını genç nüfustan oluşmaktaydı ki baktığımda ben buradan oransal bir kıyaslama yapamam. Yani yaş, e, ortanca yaş on dokuz iken yüzde yirmisi genç nüfus gibi bir durum söz konusu olamaz. üç numara yani B şıkkı burada doğru cevabımız oldu.
Türkiye'deki nüfus yapısı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Ülkemizde kadın ve erkek nüfus oranı birbirine yakındır. Ki yüzde elli nokta bir erkek, yüzde kırk dokuz nokta dokuz kadın nüfus oranı olmakta ve birbirine yakındır. Okuma yazma bilenlerin oranı kadınlarda yüzde doksan sekiz nokta iki, erkeklerde yüzde doksandır. Ki kadınlardaki okuma yazma oranı daha az, erkeklerde daha fazladır. Burada tam tersini söylediği için yanlış bir bilgi olmuş. altmış beş ve üzeri yaş grubunda kadınların oranı erkeklerden fazladır. Çünkü kadınların ortalama yaşam süresi daha uzundur. Bu nedenle üst yaş gruplarında kadınların daha fazla olduğunu görüyoruz. Tarım sektöründe çalışanların oranı giderek azalmakta, sanayi ve hizmet sektöründe çalışanların oranı ise artmaktadır. Kırsal alanlarda yaşayan nüfus oranı şehirlere göre daha azdır. Kırsal kesimde yüzde yedi, şehirlerde ise yüzde doksan üçten tabi biraz daha fazla ama yuvarlak rakamlarla değerlendirirsek yüzde doksan üç civarında kentsel alanlarda yaşayan nüfusu görüyoruz. O yüzden B şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye'de şehir nüfus oranının geçmişe göre günümüzde oldukça yüksek olduğu görülmektedir. Bunun en önemli nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Ki son yıllarda tabii ki bu oranda çok büyük değişiklikler oldu ve bazı kırsal yerleşmelere ait nüfusun Büyükşehir Yasası kapsamında köy olan kısımdan mahalle kısmına, yani o şehre dahil edilmesi önemli bir kriter olmakta. Bunun yanında baktığımızda kırdan kente olan göçlerin tabii fazla olması da etkiliydi bu durum için. Endüstriyel faaliyetlerin ülke geneline dengeli dağılımı için yatırımlara ağırlık verilmesi. Ki böyle bir durum olursa ne olur? Şehir ve kır nüfusu daha dengeli bir dağılıma sahip olur. Ama yukarıda tam tersi söylenmiş. Kırsal alanlardan şehirlere doğru yapılan göçlerin hükümet tarafından teşvik edilmesi. Böyle bir durum söz konusu değildi. Yani daha çok hatta kırsal kesime yapılan yatırımları arttırarak bunu dengeleme politikası güdülmeye başlanmıştı. Modernleşme düşüncesinin insanları köyleri terk ederek şehirlerde yaşamaya zorlaması. Böyle bir zorlama söz konusu değil ki e, bu süreçte baktığımızda özellikle iki yer arasındaki dengeyi sağlarsak ne olur? Yine e, bu kadar fazla e, fark olmaz. İklim değişimleri nedeniyle tarımsal verimin ve e, üretimin azalmaya başlaması yine son dönem için ya da Türkiye'de bu kadar artış için bunu kullanmak doğru olmaz. Çünkü iklim değişimi o kadar büyük bir etkiye Türkiye'de sahip değil şu anki durum değerlendirilirse. O yüzden A şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdaki grafiklerde bin dokuz yüz seksen ve iki bin on altı yıllarında Türkiye'de nüfusun ekonomik faaliyet kollarına göre dağılımı gösterilmiştir. Yalnızca grafiklerdeki verilenlere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir?
Türkiye'de sanayi ihracatı artarken tarımsal ürün ihracatı azalmıştır. Bu faaliyet kollarına göre dağılım ve çalışanların oranına bakarak ben sanayi ihracatının arttığını, tarımsal ürün ihracatının azaldığını söyleyemem. Yani tarımda çalışan azaldı diye tarımsal üretim azalacaktır diye bir durum söz konusu olamaz. Hatta son yıllarda tarımda daha fazla verim alınmaya başladı. Çünkü insan gücü değil makine gücü daha çok öne çıkmaya başlamıştı. Tarımda çalışan nüfus oranının azalmasının nedeni şehirlerin alansal büyümesidir. Ki baktığımızda e, özellik olarak alansal büyüme değil e, kapsam değişmişti. Özellik olarak bu daha önemli bir kavramdı. Büyükşehir yasasıyla e, ne olmuştu? Köyler artık mahalle olmuştu. Belki bu geçerli olabilir. Hizmet sektöründe çalışanların oranının en önemli bir artış yaşadığını burada gösteriyor. yüzde yirmi üç nokta ikiden yüzde elli dört nokta üçe çıkmış önemli bir artış olduğunu ben bu grafikten gördüm. Yani burada yalnız üçe ulaştık. Yukarıda verilen bilgilere göre, o yüzden de C şıkkını doğru cevap olarak alabiliriz.